Sen yüz yıl boyunca her sene yeni bir belge, her sene yeni bir hikaye çıkartırsan elbette oradan bir buzdağı oluşur. Bu bunu gerçek yapmaz ki ama.
Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bu hani sözde soykırım iddialarında Nazizm'i Türklere bir yamama çabası var. İşte bu Holocaust aslında sevk ve iskan kanundan, daha doğrusu tehcirden etkilendi şeklinde bir takım iddialarda bulunuyorlar devamlı olarak. Hani Almanlar da buna açıkçası finansörlük yapıyor. Çünkü kendi aslında üstlerinden bunu atmak istiyorlar. Topu bize atıyorlar aslında bir yerde.
Evet.
Emre, ona şey diyorlar, Holocaust singularitesi diyor Almanlar. Yani Holocaust öyle büyük bir katliam, öyle akıl almaz bir vahşet ki hiçbir karşılaştırılabilecek örneği yoktur. Alman devleti de buna görünürde evet okey dese de alttan alttan sürekli bir şekilde ya organik olarak bu aslında normal değil. Biz ne güzel Weimar'da işte bir demokrasi denemesi yaptık. Bu adamlar nereden geldi çöktü üzerimize? Hı, demek ki Türklere örnek alıyorlardı kesin diye böyle bir, e, finanse ediyor bunları. Hocam saydı, ben yoksa adlarını anmam. Böyle Taner Akçam gibi isimler var. Güya işte arşivcilik yapan, birkaç kere de sahte belge kullandıkları ispatlanan isimler var. Bunlar bunlara belge sunuyor. Diğer taraftan da bu kısım açılıyor. Yani bu bir ayak gibi düşün bunu. Birkaç sac ayağı var bunun, bu sacın. Bir de şey var. Stefan Ihrig diye bir adam vardır. Adamın kitabı var. İşte Nazilerin gözünde Atatürk falan gibisinden. Israrlı bir şekilde Türkler yüzünden olduğu getirmeye çalışıyor adam ve Alman devleti bunu finanse ediyor, sübvanse ediyor. Bir sürü desteği var buna. Argümanı da şu. Atatürk öldüğünde Alman Nazi gazetesi taziye yayınlamış. Abi böyle bir argüman, <laughs> böyle bir tarih yazımı olabilir mi? Herkese saldırmışlar ama mesela Türkler hakkında kötü konuşmamış Naziler. Abi bu bir argüman değil. Şöyle bir argüman var. Hocam da çok net anlatacaktır da. Sever'dan sonra Türklerin kurtulma olayı var ya. Nazilerin de benzer bir hikaye ihtiyacı var. Ya bakın Osmanlı, ama bu işin doğasında var. Müttefiksin sonuçta Birinci Dünya Savaşı'nda. Tabii ki de Osmanlı'ya örnek gösterecek. Yani Osmanlılar kurtuldu, ulus devleti oldu. Biz niye halen daha bunları ödüyoruz diye bir argüman var. Bu destek demek değil ki, bu etkilendin demek değil ki.
Ya orada zaten şöyle bir durum var. Almanya'nın uyguladığı Yahudilere soykırım, yani kırım da demeyeyim, öncelikle o yerlerin evlerinden alınıp götürülme, kamplara götürülme veya orada yok edilme meselesiyle Osmanlı Devleti'nin Ermenilere yaptıkları aynı şekilde değil ki. Osmanlı işte askerleri koruma olarak veriyor üstelik ve vardıkları kamp, yerde, mesela Deir Zor'a gittim ben. O tarihte, gittiğim tarihte daha henüz savaş yoktu şeyde. Mesela Deir Zor'da devlet kilise yapmış gönderdiği Ermenilere ibadetlerini yapsınlar diye. Şimdi Yahudilere kilise mi yaptı? Şey, hahamlık mı açtı yani Allah aşkına? E, tam tersine aç bıraktı. Ölümden ölüm e, içinde kaldılar. Osmanlı Devleti kamplara da yerleştirmedi orada. Kamp da yok. Şehrin içerisinde kiralık evlerde kaldılar. Oraya gidenler veya diğer bölgelere, Hama Humus'a gidenler. Çünkü bununla ilgili de Amerikan bakın konsolosu Jackson tarafından özellikle o Orta Doğu Yardım Kuruluşu'nun ne kadar para harcadığını ve bunlara yardım ettiklerini, buna Osmanlı'nın izin verdiğini belirtiyor. Şimdi siz yok etmeye çalıştığınız bir topluma bir takım sivil toplum örgütlerinin veya bir devletin yardım etmesini kabul eder misiniz normalde?
Hocam şöyle bir
Soykırımsa olmaz. Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ilk gaz odalarını Osmanlılar ortaya koydular. Şimdi şöyle, Birinci Dünya Savaşı sırasında bit salgını var ve çok büyük kayıp veriyor Osmanlı ordusu. dört yüz iki bin kişi kat, hastalıktan ölüyor. Sadece dört sene için, içinde. Şimdi bunun için ne yapıyorlar? Elbiselerini çıkarıyorlar askerlerin. Buhar kazanları yapmışlar. Buhar veriliyor. Oradan buhardan çık, buharda bir seksen derecenin üzerinde ölüyor. Oradan çıkan elbiseler tekrar boya yaptırıp giydiriyorlar. Bununla ilgili hala şimdi burada İzmir'in Urla ilçesine bağlı tahaffuzhane var. Orada bu kazanlar duruyor ama yani bunun gazla alakası yok. Buhar kazanları bunlar ve hatta daha sonra işte burası şey olmasın diye gelen hacılar vesaire de buradan alınıyor ve burada şey de tutuluyor. Birkaç gün e, burada tutuluyor ki hastalıklı mı değil mi bunlar tespit ediliyor. Şimdi bunu, bunu mesela ortaya koymuşlar. Biz onları da çıkarmıştık tarih kurumundayken. Dedik ki sahtekarlık yapıyorsunuz. Siz Yahudileri aldınız evinden sorgusuz sualsiz. Halbuki Osmanlı bir hafta önceden haber veriyor. E, yola çıkarılacaksınız diye. beş yüz kişilik kafilelerle gönderiliyor. Ve bunların işte bazen saldırıya uğramasınlar diye saldırıya uğruyorlar. Bunu görünce diyorlar ki dört cephede savaştığı halde deniyor ki işte jandarma koruması altında gönderin diye talimat geliyor İstanbul'dan. Yani bunun hangisi Yahudilere yapılan soykırımla eşdeğer olabilir?
Hocam çok önemli bir faktör var.
Yahudiler de kabul.
Çok önemli bir faktör var burada. Motivasyon kısmı aslında konuşulması gereken nokta. E, faaliyet değil. Yani tehcir faaliyeti değil. Avrupa'da, kıta Avrupa'da yüzyıllar süren bir anti-Judaizm, antisemitizm var. Ve bu programlara defalarca yol açıyor. Defalarca katlediyorlar. Bunun sonucu olarak yani onun zirvesi, sosyal Darwinizmle birlikte Naziler onun zirvesi. Yani ırk teorisiyle birlikte alt ırktır. Ne yapılması gerekir? Yok edilme. Yani bu kafayla giriyorlar onlara. Osmanlı'da böyle bir şeyin ucundan dahi bir şey yok.
Zaten dediğin doğru. E, din harpleri var zaten, uzun süre din harpleriyle uğraşmışlar. otuz yıl savaşları var. Dünyanın şeyi var. Yani kendiler birbirini kesmişler zaten. <laughs> Onu çok daha iyisini kendiler biliyor.
Ve en,
Nitekim daha sonra
en sonunda da bölge, kim bölge hükmediyorsa onun dini yapılacak diye onu bağladılar. Yani bir mezhep savaşları var dediğiniz doğru ama bu anti-Judaizm konusunda bunu Osmanlı'yla karşılaştı. Bizde öyle bir ırkçılık akımı yok bir kere. Yani şeyden bahsetmiyorum. Bu, bu derece radikal bir ırkçılıktan bahsetmiyorum. Daha millet bilinci yok bizimkilerde. Kaldı ki ayrıma gidecekler. Hani biz daha üstünüz, onlar daha alta gidecekler. Daha oradan kurtulamamışlar. Cumhuriyetle kurtuluyor bu noktada. Ya bu bir deli zırvası. Bu hakikaten bir akıl yoksunu. Bu normal bir şey değil. Kaldı ki hocam üstüne üstlük şöyle bir şey de var. Bize bu anti-Judaizm yani Yahudi karşıtlığı nereden geliyor? Ortodokslar üzerinden geliyor. Yunanlar ve Ermeniler bayağı sinagoglarına saldırıyor. Osmanlı yönetimi ne yapıyor? Sinagogları koruyor. Saldırmasınlar diye, yakmasınlar diye. Onların bir şeyi var. E, kan iftirası diye bir hikayeleri var. İşte Hristiyan çocukları alınıyor. Onlara çeşitli işkencelerle işte Yahudiler büyü yaparmış diye bir inançları var Hristiyanlarda. Osmanlı burada bir soruna uğruyor. Hatta Suriye'de yargılama, oradaki kadı yargılamak durumunda kalıyor bunlar. Yani bize dışarıdan gelen bir şey zaten. Bizde olan bir şey değil.
Aslında bütün dinlere mesela Süryaniler, Keldaniler vesaire bunlara yapılan baskınlara bile karşı çıkıyor Osmanlı Devleti. Kiliselerinin korunmasını istiyorlar, manastırlarının. Aynı şey dediğin gibi Yahudilerle ilgili. Mesela Rodos'a gelen Yahudileri Türkler almıyor mu oradan, büyükelçi almıyor mu, getirmiyor mu Anadolu'ya, geçirmiyor mu? Yani aslında farklı dinlere mensup olan insanların hemen hepsine de aynı şeyleri uygulamış Osmanlı. Hepsini koruma altına almış, kollamış. Yani bize bunu yakıştırmaya çalışmalarının bence temel sebebi Almanların kendileri gibi birkaç tane daha soykırımcı millet olsun, ortaya çıksınlar, bizim şeyimiz hafiflesin istiyorlar muhtemelen.
Suçtan kurtulma hocam terimi bile var. Ben söyleyeyim, Almanca terimi bile vardır bunun, Schuldfrage. Yani, e, sorun tartışması, suç tartışması vardır Almanlarda. Niçin böyle oldu? Biz bilmiyorduk, görmedik. Çeşitli çeşitli yolları vardır onun. Biz görmedik canım, ne olmuş o kamplarda? Mümkün değil haberin olmaması. Adamlar müze bile kurmuşlar. Okulda müfredatta sokmuşlar ırk eğitimini falan. Sen tabii ki de biliyorsun ne olduğunu orada ama işine geliyordu o noktada.
Olurlar mı? Ari Alman ırkı yaratmak için az mı uğraştılar? Hangisinin haberi olmaz ki ondan? Yani velhasıl şunu söyleyeyim. Çeşitli yollara başvuruyorlar. Sahte belgeler de yazdırdılar. Mesela Andonyan belgeleri var. Mesela Talat Paşa'ya atfedilen belgeler var. Orada da mesela Andonyan belgeleri o kadar sahte olduğu açık ki yani çok tespit, tespit etmek çok zor bir şey değil. Bakın Osmanlı belgelerinde bir şey vardır, özellik vardır. O özelliğin hiçbir tanesi onların belgelerinde yer almıyor. Eğer bulabilirsem göstereyim. Şuradan başka bir...
Sahte olmasına rağmen de yıllarca kullanıldı hocam. O da çok değişik bir hikaye bu Andanya belgeleri meselesi.
Mesela bakın şurada bir, şuradan göstereyim ama gö- görünebiliyor mu bilmiyorum. Şunun üstünde belgenin üst, bak orada anteti vardır ama bir de çarpı gibi küçük bir işaret var. Şöyle görünüyor azıcık herhalde oradan. Göründü zannediyorum şurada. Bakın şu, yok. Şurada. Şu küçücük şey çarpı gibi bir işaret var burada. Bu aslında Ee, Osmanlıların tüm belgelerinde var olan bir işarettir. Karşılığı şeydir, lillah kelimesidir. Allah'ın adı vardır orada. Bütün belgelerde o muhakkak vardır. Andonyan belgelerine koymaya ihtiyaç duymamış onu. Herhalde anlayamadı. İkincisi, Talat Paşa'nın imzasını atmış, hiç benzemediği gibi işte Dahiliye Nazırı e, Talat diye yazmış. Halbuki Talat Paşa'nın hiçbir belgede Dahiliye Nazırı Talat diye yazılan bir şey yoktur. Sadece Nazır Talat diye yazar, imzalar. İkincisi, o tarihteki Bitlis valisi Diyarbakır valisi diye gösterilmiş. Oraya güya hitap edilmiş ama o tarihte Bitlis valisidir o kişi, Diyarbakır valisi değil. Ha, bir sürü yazı akıcılığı da zaten uymuyor ama hani belge uydurmaya çalışıyorlar vesaire. Ama onlarca Fransız belgesini, Amerikan, İngiliz, Rus belgelerini ortaya koyuyorsunuz. Yalan yalan diyorlar, Nişanyan'da olduğu gibi.
<chuckles>
İşte tiyatro oynuyorsunuz diyor, yalan söylüyorsunuz diyor. Halbuki aslında kendilerini tutan, kendilerini destekleyen ülkelerin belgelerine bile yalan demek suretiyle bir şeyin farkına varmıyorlar. O zaman hepsi yalan söylüyorsa o zaman soykırım iddiaları da yalandır.
Ya onu zaten hocam resmi bir tartışmaya oturmasın diye ellerinden geleni yapıyorlar. O kadar fazla absürt, o kadar fazla hikaye, efsane var ki temeline inilmiyor. Hani metodolojik olarak yaklaşılmıyor buna. O zaman da diyorlar ki zaten hani bunun yalan çıkmasının önemi yok. Genel kabul olan bir şey bu. E sen yüz yıl boyunca her sene yeni bir belge, her sene yeni bir hikaye çıkartırsan elbette oradan bir buzdağı oluşur. Bu bunu gerçek yapmaz ki ama.
Şimdi şöyle bir şey olmuştu. A T S arşivinden bir belge çıktı. Mahkemelerle ilgili. bin dokuz yüz on beşte Ermeni sevkiyatı sırasında, yani nakil ve iskanı sırasında Ermeni kafilelerine saldıran, mallarını gasp eden veya öldüren bazılarını kişilerle ilgili mahkeme söz konusu olmuş. bin altı yüz yetmiş üç kişi divanı harbe çıkarılmış. Bunlardan altmış yedi kişi idama mahkum edilmiş. altmış sekiz kişi kalabent kürek cezasına çarptırılmış. beş yüz yirmi dört kişi de iki üç beş sene arasında mahkum edilmiş. Hapis cezasına çarptırılmış. Bunlardan bir tanesi mesela en başta olan, burada varsa buradan okuyayım daha iyi olacak. Ha, şurada var aslında. Şöyle göstereyim. Şu, şu mahkeme e, icmali, e, kimler e, hangi sebeple mahkum edildi, ne ceza verildi, bu ceza uygulandı mı? Burada mahkeme kayıtlarını görebiliyorsunuz. Mesela burada diyor ki bir tanesinde Dersaadetli bilmem kim diyor, şu tam okuyamıyorum incecik olduğu için, ama mesela Ermeni mallarını gasp etmekten idama mahkum edilmiş adam. Sadece gasp etmekten idama mahkum edilmiş ve diyor ki tasdik edilerek infaz edilmiştir. Birisi için başka birisi için diyor ki işte diyor Çerkez Ahmet bin Recep diyor mesela Ermeni muhacirlerini katl ve envalini selbetmekten müddeti mahkumiyeti idam tasdik edilerek infaz edilmiştir diyor. Yani bu belgeyi biz ortaya koyduğumuz zaman şunu söylediler. Bu mahkeme kayıtlarını, devletin yapmış olduğu suçları cezalandırma mahkeme kayıtlarını çıkardığımızda ki bin dokuz yüz on beşte başlamış mahkeme, Kasım itibariyle Nisan bin dokuz yüz on altıda sonuçlanmış mahkeme. Dediğim, demin dediğim gibi altmış yedi kişi idama mahkum edilmiş, beş yüz yirmi dört kişi de kalebe şeye beş, iki, üç, beş seneye mahkum edilmiş, altmış sekiz kişi de kalebent kürek cezasına, yani bugünkü diyelim ki hücre cezasına. Şimdi bunu ortaya çıkarınca bu defa şaşırdılar kaldılar. Çünkü soykırım olması için katliamın devlet eliyle yapılması lazım. Ama bir devlet bu türden katliamlar varsa ve bu katliamları yapanları devlet alıp mahkemeye çıkarıp cezalandırmışsa asla soykırım olmuyor. Dedik ki bakın Ermeni kafilelerine saldıranlar olmuş. Bunlarla ilgili devlet mahkemeye çıkarmış ve bunlar mahkum etmiş, cezalandırmış. Artık buna soykırım diyemezsiniz. Hatta Hilmar Kaiser dedi ki bunları nasıl buldunuz siz dedi. Siz ararsanız siz de bulursunuz ama siz soykırım arıyorsunuz demiştim. Demin söylemiştim ya. Aslında bütün bunlarla Yusuf Sarınay diye bir arkadaşımız bu mahkeme şeylerini yayınladı. Bir makale halinde yayınladı bunları.